Şimdi şey var ya, varmış ya. Sinirlerden varmış.
Seyda min xirsendiye ez tiştekî te sual kim. Esas ez seba wî bihatama hanımefendî qebûl nekir bûka te. Divê tu yanlış dixwînî Elifek ve ve bir tane E da.
Değerli müminler, bu cemaatinizin Rabbim hayırlara vesile eylesin. Estaizu billah, Allahu Teala ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Ve taavenu alel birri ve takva. Birbirlerinize destek olun Allah için, takva için. Elhamdülillah siz de bunun için gelmişsiniz buraya. Açılışı bir ayet-i kerime ile inşallah başlayacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihât kânet lehum cennâtul firdevsi nuzulâ. Halidîne fîhâ lâ yebğûne anhâ hivelâ. Kul lev kânel bahru midâden likelimmâti Rabbi lenefidel bahru qable en tenfede kelimâtu Rabbi velev ci'nâ bimislihî mededâ. Kul innema ana beşerun mislukum yuhâ ileyye enne ilâhukum ilâhun vâhid. Femen kâne yercû liqâ'a rabbih liqâ'a rabbih felya'mel amelen sâlihan ve lâ yüşrik bi'ibâdeti rabbih ahada. Sadakallahul azim.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve li ruhi rasulina el-murselin el-Fatiha.
Çok değerli misafirlerimiz, değerli Sarıkamış hemşerilerim, öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Derneğimizin açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli arkadaşlar, geçmişten bugüne kadar emeği geçen tüm kardeşlerime ben burada huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Kurucu dernek başkanımız Sedat Yıldırım, akibimde Nurettin Gültekin, Murat Ergül, Celal Karadağ'a da huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, büyük metropollerde dernekçilik gerçekten çok önemli bir faktör. İnsanlar arasındaki bağı pekiştirmeye yarayan en güzel örneklerden biridir. Bizler de size layık olabilmek için bu güzel yeri sunduk. Bundan sonra gelecek arkadaşlar inşallah daha rahat bir şekilde sizlere bu sunumu yapacaklardır. Emeği geçen tüm kardeşlerime ben tekrardan hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Aramızda çok değerli misafirlerimiz var. Büyükçekmece Belediye Başkan Yardımcısı Murat Silivri Belediye Başkan Yardımcısı Murat Bey, Muhtarımız Rasim Boztoprak, Bahattin Boztoprak aramızdalar. Hoş geldiniz. Sarıkamışlı sanatçımız Selami Duman aramızda. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Hoş gelmişler. Arkadaşlar, sorusu olan arkadaşlar varsa cevaplayabiliriz.
Gel senin köylüler.
Merhaba. Sayın Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız? Ekrem Merhaba.
Sorusu olan arkadaş yok mu?
Hoş bulduk lan. Ne yapıyorsun abi? Sağ ol. Vallahi ben bir hastam var, onunla uğraşıyorum. Baban nasıl?
Değerli misafirler,
Ha, ha, <laughs> göreceğim.
hepiniz tekrar hoş geldiniz. Başkana sorusu olan var mı diye sordu ama ben soru sorayım. Ee, Sayın Başkanım, siz zannedersem yönetiminizle beraber bu şu anki bulunduğumuz yeri satın aldınız. Ee, mülki olarak da tamamen artık derneğimize aittir. Ee, ve zannedersem kısmen bugünkü en son programla beraber e, tüm borçlarımızı da bitirdiniz. Bunun için bir kısa bilgilendirme istiyoruz. Evet. Değerli arkadaşlar, iki yüz seksen beş milyar buranın tapusunu almış bulunmaktayız. Ee, yaklaşık olarak elli milyar civarına bir tadilatı yapıldı. Hamdolsun şu anda bir borcumuz yoktur. Hepsi ödenmiş durumda. Allah sizlerden razı olsun.
Hoş geldin.
Efendim?
Gençler bir araya gelip bir gençlik kollarının kurması için bir aktivite
Değerli arkadaşlar, bir de gençlerde bir ricamız var. Gençlik kolları kuracağız. Müracaatlar Sena Özdemir'e yapılsın. Başkanım, muhtarımız bir iki kelam söylesin. Tamam. Bilmiyorum. Fatih abi, sen bir iki kelime konuşacak mısın?
Gerek yok başkanım.
He?
Gerek yok, gerek yok. Yemek. Yok, gerek yok. Sevgili misafirler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Dernek başkanımıza, yönetimimize, hepinize teşekkür ediyorum. Emeği geçen tüm dostlarımıza, özellikle dernek ve dernekteki yönetime hepsine teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Sesin de düşmüş.
Yıldız abi geldin mi?
Sayın Başkanım, çok değerli hemşehrilerim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Efendim abi.
Dernekçilik zor bir iş. Aslında dört beş yıl önce ilk e, o zaman herhalde başkanım sizdiniz görevde değil mi?
He? Etti etti. Teşekkür ettim. Uzatmanın bir anlamı yok çünkü misafirler aramızdalar.
Yine böyle bir programımız olmuştu. Ben o gün de söylemiştim. Dernekçilik zor iş. O günlerde kiradaydı buradaki hemşehrilerimiz. Böyle bir yeri almak, emek sarf etmek, bugünlere getirmek gerçekten zor iş. Ben bugüne kadar emeği geçen bütün arkadaşlara, tüm başkan arkadaşlara, yöneticilere, katkı sunan bütün dostlara teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Bu saatten sonra da yine onları yalnız bırakmayacağız. Hepimiz el birliğiyle destek olacağız, yardımcı olacağız. Daha güzel koşullarda inşallah hep beraber buluşmak dileğiyle diyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.
Aramızda değerli kardeşim ve şu anda da katılamı çalışıyor. Hakan Çelik Bey de burada aramızda. O da ses sanatçımız. Bugün bir arada bulunmamız güzel tabii ki. Aramızda ben Selami Bey'e de bir söz verip duygularını öğrenmek istiyorum. Buyurun Selami Bey. Efendim öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, afiyetler olsun. Bu güzel buluşmayı sağlayan değerli dernek başkanımız Cemalettin Bey ve yönetim kurulu yönetimde olan bütün arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Bu pazar günü hepiniz gerçekten işleri vardı ama zaman ayırdınız, geldiniz. Hepimiz bir arada olduk. Ben de çok mutlu oldum. Afiyet olsun, saygılar, sevgiler sunuyoruz. Benim de yeni albümüm çıktı. Yemekten sonra isteyen, almak isteyen olursa yeni albümümüzü stand açacağız.
İyi, katılım iyi. Ortam da güzel olmuş.
Teşekkür ediyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Afiyetler olsun.
Tam böyle oyun oyun ortamı yok değil mi? Yok. Güzel olmuş. Ye için, şey için.
Arkadaşlar şimdi bir Hakan Bey'e de bir söz vermek istiyorum.
Evet saygıdeğer Sarıkamış hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz. Valla ben kendimi sanatçı olarak değil, bir Sarıkamışlı olarak saat ondan beri gelmiş çalışıyorum. Çünkü benim kendi yerimdir. Beş senedir kurulmuş ve beş senedir de elimden geldiği kadar artık maddi artık manevi neyse elimden gelen her şeyi yapmış geldim.
Ha, Gökül Başkan geldi.
Şu güzel günde, bu pazar günü ailemizle zaten biliyorsunuz ki en sosyal günümüz pazar günüdür.
Gelsin gelsin. O merhabalaşıyor, gelsin kalkarız.
Bu güzel günde sizler ailenizi bırakıp bizimle bu güzel yere geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Evet, aramızda Esenyurt Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Gürbüz Süleymanoğlu burada. Bir alkış yok mu Sayın Başkanım? Eyvallah.
Gel, gel buraya.
Mehmet abi sen bir kay öyle.
Gel, gel buraya.
Sen bir kay öyle. Yok ben başkanım gel böyle. Çok değerli belediye başkanım Gürbüz Bey hoş geldiniz diyorum. Kendisine bir mikrofonu veriyorum. Daha otur oturmaz bize bir iki kelime söyler inşallah. Programımız.
Evet, cümleten selamünaleyküm. Ben de sizleri alkışlıyorum. Böyle hemen içeri girer girmez mikrofonu Cemalettin kardeşim verdi ama ben böyle fazla güzel sözleri bir araya getirip konuşmayı fazla beceremem ama tanıyanlar biliyor beni.
Allah razı olsun.
Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah birliğinizi, beraberliğinizi ve kardeşliğinizi, hemşeriliğinizi her zaman daim eylesin. Maşallah yeriniz de hayırlı olsun. Allah bundan sonra iyi günler için burada beraber olmayı, sohbet için iyi günde kötü günde bir arada olmayı Allah hepinize hepimize nasip eylesin. Tabi Sarıkamışların bende çok özel bir yeri var. Ben kendimi tanıtayım önce, belki tanımayanlar var. Ben herhalde çoğunlukla tanışıyoruz diye. Ben de Göleliyim, Ardahan'ın Göle ilçesi.
Kijan.
Asıl biz de şeyden, Selim'den gitmeyiz Göle'ye.
Ne ismi ne?
Burada zaten bir sürü dostlarımız var.
Mehmet yazmış. Mehmet Mehmet.
Zeki abi bakıyor, kafasını sallıyor.
Hangisi bu sadece? Fikret mi?
Valla size ne söylenir? Valla Cemalettin Bey, var mı benden bir isteğiniz?
Allah razı olsun. Sağ ol, teşekkür ederim.
Yani Sarıkamışların bu kardeşlerinden, hemşerisinden bir istekleri, bir şeyleri olur mu?
Sağ olun. Sağ olun.
Başkanım, derneğin alt katını faaliyete sokmamız lazım.
İsteğimiz o başkanım. Alt katı.
İnşallah.
Belediyemiz bütün derneklere bir yardım yapsa bu derneğe daha bir şey ön ayak olmadı ya.
Lokana da klima istiyoruz. Lokal, lokanda klima istiyoruz.
Yok yok. Yok, dernek belediye bize ön ayak oldu
Lokana klima istiyoruz.
Ha, klima.
da alt katı da istiyoruz.
Ne, ne yapacağız hakikaten Cemalettin?
Alt katı bu şekilde faaliyete koyacağız başkanım.
Şemsiye bir lokal alanı düşünüyorum.
Lokal olarak düşünüyoruz.
Lokal. E sana söz verdim gitti.
Sağ ol.
Başkanım.
Sağ ol.
Yani şunu şöyle söyleyeyim, tabii şimdi biz yerel yöneticiyiz, belediyeciyiz. Her gittiğimiz yerde işte böyle ben her yerde söz vermem. Yani onu yapayım derken onu kendim yaptıracağım.
Doğrudur.
Yani yoksa öyle her gittiğimiz yerde her şeyi edersek sonu gelmez.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Eyvallah.
Başkanım.
Ben affınıza sığınıyorum. Bu pazar günde çok sevdiğim dostlar vardı. Burada herkesi gördüm ben. Bana söz verdiğiniz için Cemalettin Bey'e, muhtarıma çok teşekkür ediyorum.
Başkanım, özellik dört tane.
Hepinize saygılar sunuyorum. Tabii bugün on dört Şubat Sevgililer Günü diyorlar ama ben öyle demiyorum. Ben diyorum birbirimizi sevenler günü olsun.
Aynen.
Hepinizi saygıyla, sevgiyle seviyorum.
Evet, evet.
Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu sözü aldı kendisinden. Aramızda Cumhuriyet Savcımız Mehmet Aksu Bey var. Hoş geldiniz Sayın Savcım. Nasılsınız?
Öncelikle açık mı?
Aç, aç.
Öncelikle Gürbüz Başkanımıza teşekkür ediyorum. Ee, Gürbüz Başkanımızla burada klima sözünü de ondan almak istiyorum.
Ne?
Klimalar.
Nerenin kliması?
Buranın başkanım.
Belediyeden hallederiz.
Derneğin kliması.
Dernek, dernek.
Tane firmaya ihtiyaç var başkanım.
Tamam.
İki.
Olur.
Sarıkamışlar bir yemek verdim daha çıkarmıyor zaten.
Canın sağ olsun.
Gençler buradan bir resim alsana birkaç tane. Bir de ortaya basıver sana zahmet. Efendim. Merhaba.
Şimdi hocam nasılsın? İyi misin? Hacı abi şahane. Başı.
Bugün dernekteyiz zaten Şahin'le.
Kemal abi sen bir şey mi dedin bana?
Buradan dernekte toplantıya çıkayım. Ben gelirim. Sen arayacaksın.
Gereken neyse söyleme. Remzi hoş geldin.
Tamam, tamam bu iş. Hakan, şuradan birkaç tane resim alsana.
Hakan bir fotoğraf al Hakan. Şöyle cepheden al.
Birkaç tane al. Cepheden al, ben Face'te paylaşayım.
Cepheden al.
Yani iş adamıysanız bence bana sorarsanız tercihim hangi yana?
Çek birkaç tane böyle çek, oraya çek.
Neyse ben söylediğimi söylemeyeyim başkanım. Ya dedim kardeş ben sana söylemedim. Ya milletin arasına niye nifak sokuyorsun? Ne var üç günlük dünya, bırakın millet birbiriyle iyi geçinsin ya. Yani kurdular, kurdular.